Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden 2009 model Fiat Bravo. Ne yapıyorsun abi?
İyi abim, sen ne yapıyorsun?
Kaç yaşındasın abi? İlk baş seni tanıyalım.
28 yaşındayım. Bursa doğumluyum.
Ne iş yapıyorsun abi?
Özel sektör tekstildeyim.
İyi güzel abi. Abi bu spora ne zaman başladın?
Ya bu spora 16 yaşında başladım. Öyle hayalimdi. Kendime ait arabam olsun. Böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Allah'ıma bin şükür sonunda aldık bunu. Yapmaya başladık yavaştan bir şeyler işte.
Ne zamandan beri sende abi?
Yaklaşık 5 senedir bende. Öyle ablamdaydı daha öncesinden. Ondan sonra ben ondan aldım. Sonra yavaştan başladık. Zaten araç en boşuydu. Yavaştan donattık işte.
Sen doldurdun diyorsun.
Aynen.
Evet abi, ön tarafta nelerimiz var?
Şimdi kardeşim ön tarafta önceden tabii aldığımda sis farları falan yoktu, çerçevesi dahil. Bomboştu. Öncelikle sis farına başladım. Yani aldım. Önüne çerçeveleriyle birlikte. Ondan sonra Amerikan parklarımı yaptırdım. Ön ızgaralığımın altı siyahtı, onu boyadım. Sonra jantlar filan vesaire başladım yavaştan, ufak tefek ses sistemidir vesaire. Sonra abartları değiştirdim. Fiat amblemi biraz soluktu. Sonra dedim bari Abarth İtalyan aracı zaten. İtalya'dan gelme bu arabalar. Burada üretilmediği için. Bir değişiklik olsun dedim. Abarth amblemi aldım. Onları taktım işte. Önde bu kadar.
Abi çakalların fiyatı ne kadar?
Ya yaklaşık benim arkadaşım tanıdık olduğu için ben bunları 100 TL'ye yaptırmıştım çekarları. Modül kumandasıyla birlikte içeriden her yerden çekiyor.
Evet abi.
7-8 modu var işte. Batman aynalar evet, Fiat Bravo'lara çok zor bulunan bir Batman aynalıklar. Ben yaklaşık 5 aydır kovaladım. İsim versem sıkıntı olmaz herhalde.
Ver abi ver.
BRS Oto Aksesuar'da aynen BRS Oto Aksesuar Ahmet kardeşim sağ olsun araştırdı.
O da bizim abimizdir.
Bayağı uğraştı yani. Sonunda bir bulduk işte. Oturdu. Çok da güzel durduğunu düşünüyorum kendi aracım olarak.
Ne kadar abi?
Onu ben 200 TL'ye taktırdım. Çünkü piyasada olmadığı için sağ olsunlar 200 TL'ye bir İstanbul'dan bir yerden getirttirdiler. Maliyeti 200 TL oldu bana yani.
Abi yan tarafa geçelim.
Tamam.
Abi yanda ne değişiklikler yaptın? Öncelik jantlardan başlayalım.
Önce jantlarım önceden 15'lik kendi Fiat jantıydı. Onları değiştirdim çünkü 15'likler çamur aralığında çok içeride kaldığı için yani arabada sanki jant yokmuş gibiydi. Ondan sonra işte ne yapalım ne edelim dedik. 17 jant takalım dedik. Sonra arkadaşlar dedi Başbakan falan çok güzel yakışır dedi. Mercedes jantı falan dedi. O gidelim aynen.
Arabayı gösterelim.
Sonra gittik işte bir İhtisas'ın orada lastikçiye. Sonra işte bunu bulduk. Aldık. Lastiklerle birlikte zaten aldık. Yaklaşık bir 3000 TL'ye mal oldu bana.
Güzel abi.
Hı hı. Öyle.
Abi yanda başka değişiklikler var mı?
Yanda şöyle zaten kardeşim, bunlar fabrika çıkışı etekler. Onları ben kendim sonradan kendi rengiydi. Ben sonradan siyah çevirdim. Sonra şeritler, alüminyum çıtalarını ve kapı kollarını taktırdım.
Evet abi.
Rüzgar yağmurluklar sonradan taktırdım işte. Ya yan tarafta pek bir şey yapmadım yani bunlardan başka. Önceden şeritlerim vardı. Şeritler çok çirkin durduğunu söyledi etrafımdaki arkadaşlarım. Sonradan söktüm tabii. Başka da bir şey yapmadım yani.
Arkaya geçelim abi.
Tabii.
Evet abi, o güzelim göte geldik.
Evet kardeşim.
Arkada neler yaptın abi?
Arkada bayağı bir şey yaptık. Öncelikle ilk işim arka far etrafını boyadım spreyle. Çok hoş durdu. Dediğim gibi amblemi gene hepsini takım olarak aldığım için arka amblemleri değiştirdim. Difüzörü takma yani sonradan yapıldı. Fiber difüzör. Bu da başka bir <clears throat> arkadaşım sağ olsun önerdi. Gittim hemen aldım zaten. Öncelikle egzozlar sonradan yapıldı ama aktif değil. Muayeneden geçme sıkıntısı olduğu için şu an aktifleştirmedim.
Evet. Ne kadar abi difüzör maliyeti ne kadar tuttu sana, boyası, işçiliği?
Valla bunu 2,5 sene önce yaptırdım. Boyasıyla birlikte 500'e mal oldu. Ama egzoz başları bana 200'e geldi.
Toplam.
Toplamda bir 700'e buldu yani. Montajı da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Evet abi. Yine arkaya geçelim. Arkada
Arkada aynen kardeşim.
yüklemeler ne kadar abi?
İlk başta ilk aldığımda 5 sene önce aldığımda ilk işim amfi bası almam oldu. Onları yaklaşık 800 TL'ye almıştım o zaman. Binlik basım var. Bunları zaten 20'lik 20 santimlik power baslar. Bunları da daha yaklaşık 2 ay önce taktırdım. İki tane amfim var.
Başka bir şu anda bir de iç kısımda var ama onu daha taktırmadım. Çünkü maddi durumlardan dolayı pek bir şey yapamadım. Anca bunlara yetti gücüm. İleride de zaten belli.
Zamanla dolduracağım diyorsun.
Aynen. İçeride de zaten belli. Orayı aynen.
Yuvaları açık.
Yuvaları da açık. Direkt yani montaj için kablo tesisatları falan her şeyi döşeli. Sadece 20 santimliği alıp montajını yapacağım.
Toplam ne kadar mal oldu abi bunu? İç dış.
Vallahi kardeşim ses sistemim yaklaşık bir hesaplayalım. Bir 7000 lirayı buldu tesisatım. Ses sistemi.
Evet abi.
Dışı sayarsak da o da 10.000'e yaklaşık buldu yani. Toplamda bir 17 milyar harcadım parça parça olmak üzere.
Arka kapılarda tizler var sanırım.
İşte onlar da reisin onlarla birlikte bir 17'yi buldu çünkü onları bu arkadaki panzotto yaptırmadan önce taktırmıştım.
Toplam.
Çünkü önlerden çok tiz geliyordu. Dedim bari arkaya da bir tiz yapayım. Hani eşitlesin diye. İşte kapıları deldirmek zorunda kaldım çünkü yeri yok. Ondan deldirdim. Çok da tatlı durduğunu düşünüyorum kendimce. Öyle yani toplamda bir 17 mi buldu yani hepsi içinde.
Ama olmuş abi.
Allah razı olsun.
Hakkını vermiş.
Daha da vermeye çalışıyoruz işte.
Test sürüşümüze çıkalım.
Tamamdır.
Evet abi, işte ne değişiklikler yaptın?
İşte pek bir şey yapmadım. Öncelikle kendi orijinal teybi vardı. Tabii track çaldığı için durmadan CD yapmak zorunda kalıyordum. Ondan sonra işte direkt hemen double teybe geçtim. Valla iç aksamlarda pek bir şey yapmadım yani.
Ne kadar abi double tape yaptırmaya kalksan?
Ya bu her şeyle dahil montajı geri görü geri görü kameramız, evet, <laughs> dilim dönmedi.
Kamerasıyla birlikte.
Onlarla birlikte 1650'ye geldi.
Güzel abi.
Sadece teyp 2 yıllık garantisi de var. Sağ olsun. O da BRS Oto Aksesuar'dan arkadaşımız Ahmet.
Burada yabancı değildir.
Aynen.
Evet abi, arabandan memnun musun? Kilometrede ne kadar yakıyor? Kaç kilometrede detaylı olarak alalım abi.
Tabii dediğim gibi ben bu arabayı ablamdan aldığımda 80 bin kilometredeydi. Şu anda 174 binde. 2009 model zaten. Yaklaşık 1300 kilometreye 200 milyona gitmiştim bundan yaklaşık bir 2 sene önce. Bu sene de gittim. Sadece bir 60-70 milyon falan oynadı. Yani yakıt olarak uzun yolda çok güzel ama LPG'de tabii bu fiyatı diyorum. Benzinli de bir 500'ü falan buluyor çünkü yakıyor.
Tabii yakar abi.
Ama memnunum. 1.4 90'lık atmosfer motor ama yani buna da şükür, yani hız tutkunluğum yok. Sadece araba sevdalısıyım. O yüzden de pek şeyim yok. Hani böyle yükseklerde gözüm yok. Beni idare ediyor. Zaten dediğim gibi 2009'dan bu yana ailece bindiğimiz bir arabaydı.
Sizin aileden biri olmuş.
Ablam da aynen 5 senede ben biniyorum hatta. Yani bundan sonra bir uzun süre daha düşünüyorum.
Yani memnunum, yakıtı olsun, gidişi olsun, yol tutuşu olsun. Her şeyle güzel bir araba.
Piyasası ne kadar abi? Almak isteyen insanlara önerilerin, tavsiyelerin.
Yani şimdi bu araç İtalya'dan üretilip geldi buraya ama yaklaşık ilk çıktığında Ford Fiesta çıkmıştı. Aynı ana denk geliyor herhalde. Tam hatırlamıyorum. Öncelikle ablam tabii öncelikle ablam onlara bakmıştı.
Tasarım olarak benziyor.
Ama beğenemedi. Çok dar kalıyor araba. Ondan sonra bunu Fiat bayisine giderek bunu görüyor hemen şeyde, sergide. Diyor bu arabayı alalım. Aldık. Ama şöyle kronik bir iki arızası var. Ama o da hani çok göze batan bir şey değil. Yani araç arıza falan göstergeleri sağlam çalışıyor. Sadece hava yastığında hafif bir şişlik var. Bir de şurada bir yırtılma oluyor genelde. Çoğu arabada var bizim Bravo'larda. Bu da fabrikanın bir problemi. Çünkü aldığında yaklaşık bir 3-4 sene sonra yapmaya başladı. Orası güneş görmeden dolayı şişti. Öyle şu anki piyasası 60'tan başlıyor. 55 de var. Yani şimdi bunun 3 motoru var. 1.4 atmosfer düz motor, 1.4 T-Jet 120'lik, 1.6 Multijet'i var dizel. Benimki zaten ilk düz motor. Turbo falan yok ama maşallah. Yani önerebileceğim bir araba. Tabii ki de Fiesta'dan daha iyi, daha geniş içi. Çünkü bindiğim bir arabaydı zaten Fiesta.
6 senedir sende.
Yani yok, Fiesta'ya da bindim.
Evladın gibi.
Hani çok dar kaldığını gördüm. Yani kendi <laughs> arabamı bindiğimde fark ettim bunu. Hani geniş, bagajında biraz problemler yaşıyoruz dar olması ama iç mekan olarak geniş bir araba. Memnunum yani. Sağlamlık bakımına gelirsek sağlam. Bayağı bir sağlam. Hani bazı insanlar ya fiyattır filan, hani niye bu arabaları çok tutuyorlar filan. Ha, Türkiye'de üretilenleri çok önermiyorum ama İtalya'dan gelen Punto. Pardon.
Aman abi telif yeriz abi.
Pardon. <laughs> Pardon, pardon, hemen kapatıyorum. İşte dediğim gibi İtalya'da üretilen arabaların her zaman sağlam olduğuna inandım. Kendi aracımda öğrendim. Çok sağlam bir araba. Ön aksam olsun, sağ sol aksamları olsun, her yönüyle çok sağlam bir araba. Yani eğer pişman olsaydım satardım zaten.
<laughs> Severek 6 senedir bindin evde.
Severek, evet, severek bindiğim bir araba. Yani şimdi bir de evlendik, çoluğa çocuğa karışma muhabbeti var. İşte ondan dolayı da belki değiştirme imkanımız olur ama şu anlık Uzun bir süre düşünmüyorum bu arabayı satmayı. Hatta eşim de memnun bu arabadan. Sattırmayı da istemiyor. Bir ara düşündüm satayım diye. Eşim izin vermedi bu duruma. Yani gayet memnunum arabamdan.
Abi ön aksesuarlar olarak neler var? Klimalı mı? Tanıtır mısın?
Klimalı. Klimalı var. Manuel elle, bir de dijitali var tabii ki de. Benimki dediğim gibi en boş olduğu için manuel. City modu var. Bunda Punto'larda da var bu mod. City modu uzun yolda kapatıyorsun. Sertleştiriyor direksiyonu. Şu an zaten City modunda ve çok yumuşak. Mesela City'den çıkardım mı çok hafif bir ağırlık veriyor. Hani çok zorlamıyor seni ama yolda, uzun yolda çok bir tutuşu var ve zaten City modunu kapatmasan bile 120'yi geçince zaten otomatik kendi devreden dışarıya çıkarıyor ve sertleşiyor direksiyon.
Tutuşunu sana.
Sonra klimalı zaten. Bunlar yukarı aşağı ön far ayarları. Bu da modlar menü şeyi. Ekran göstergesini buradan ayarlıyorum. Bu zaten şey kilit. Bu da arka sisim. Ön sisim olmamıştı. Daha önce söylemiştim. Ön sisi sonradan taktırdığım için buraya bir tuş yaptırdım sol tarafa. Başka da bir özellik işte direksiyon kumandası, işte herkes bilir zaten bunu, söylemeye gerek duymuyorum çünkü. Başka da bir aksam olarak önerebileceğim, yani konuşabileceğimiz pek bir şey yok. Otomatik bir camlarım ön otomatik, arkalar manuel. Bu kadar. Yani arkaları manuel olmasının sebebi de ablamdan gene kaynaklanıyor. Çünkü yani çocuktan sebep almıştı bu arabayı. Hani çocuk tuşlara falan basar ama o ondan hani çocuk kilidi de var aslında araçlarda, şimdiki yeni model araçlarımızda da var ama hani onu düşünemedi herhalde.
Aynen basar açar.
Öyle bir aldı. Hevesliydi bir de, yani onu bile düşünmedi, düşünün. Yani sadece bu kadar, yani arkalar manuel, önler otomatik.
Güzel abi. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için kanalıma abone olup beğeni butonuna biraz da basın da hani arama motorunda biz de çıkalım ön sırada. Yani baktık, analiz ettik. Türkiye'de Bravo yapan çok yok. Sema abimiz de yabancı değil, abimizdir yani, öz abimizdir. Bu şekilde bir video yaptık. Beğenip destek olursanız seviniriz. Bir sonraki videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.
Oh, I'ma light this shit up.